Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Skibidi Tuvalet modunu oynuyoruz tekrardan. Görüyorsunuz. Amacımız bu gece tamamen hayatta kalmak. Yani bu gördüğünüz ordularla hayatta kalmaya çalışacağız bu gece baskınına karşı. Görüyorsunuz. Yani herkes bize baskın atmış yani. İki tane titanımız var bir de. Onlar nasıl gelmiş onu bilmiyorum tam. Neden her yer bomboş? Buralarda askerlerim vardı benim. Buralarda benim hayatta kalmış askerlerim vardı. Aa, ay yeni ay evresinde bakın. Aya bakın ne kadar değişik duruyor. Yeni ay evresinde galiba. Bakın arkadaşlar, savaş hala devam ediyor yani. Köy işgal ediliyor arkadaşlar. Bayağı güçlü zırhlarla gelmişler, köyümüzü işgal ediyorlar. Bayağı kişi ölmüş ya, eşyalarına bakın, herkesin eşyası yerde. Görüyorsunuz. Oha. Oha, yağmacılar fena saldırıyorlar yalnız bizimkilere. Şöyle azıcık asker koyabiliriz yani. Ölmüşler o kadar. Bu arada arkadaşlar yanımda şu anda kuşum var. Kuşum da ötüyor bu arada. Bakın duyuyor musunuzdur herhalde. Sesi geliyor mu? Bilmiyorum ama yani ötme sesleri geliyor kuşumun da. Belki yakında onunla da bir video çekebiliriz yani. Neyse. Kuşumu gösterebilseydim belki gösterirdim size. Baksanıza arkadaşlar, bayağı büyük bir savaş var ya. Yuh. Aa, askerler geldi. Şunu izlemem lazım. Nasıl olacak acaba? Merak ediyorum. Hadi. Hadi Spider kazan. Aha. Creeper patlıyordu, şey kurtardılar köyü. Yoksa Creeper her yeri havaya uçurdu vallahi. He.
Hadi kameraman tara şu zombileri. Hadi göreyim seni be kameraman. Hadi be. Haydi bastır kameraman. Bakın yine kuşum ötüyor. Sesi geliyor mu bilmiyorum ama. Geliyordur herhalde. Bakın arkadaşlar burada köylüyü sıkıştırdılar. Bir de ok attığı için hemen yendiler de. Aa, skibidi tuvaletler. Bize yardım ediyor skibidi tuvaletler. Aa, şeye saldırdılar skibidi tuvalet ama yine de vurdular bizimkiler. Onlarla ittifak kurabilirdik aslında belki. Ana. Baba. Buradan da işgal ediyorlar. Gördü bizim köylüler, ateş ediyorlar. Bu orduyla hayatta kalmamız lazım. Yoksa kaybederiz. Sabah olana kadar devam edeceğiz. Sabah olmasına daha hala bir tık var. Yeni ay evresindeyiz ya. Acaba Minecraft'ta kanlı ay var mı yani? Ben hiç bilmiyorum var mı yok mu. Varsa merak ettim yani. Buradan da savaş devam ediyor. Şunu sifonunu çekeyim ya. Öyle oğlum. Oh be. Köyü kurtardık gibi gözüküyor. Hala yanlardan işgaller oluyor. Köyümüz hala tehlikede diyebiliriz. Ne olursun sabah olsun artık. Videoda daha hala 5 dakika geçmemiş. Ama neredeyse 5 dakika olmak üzere video. Baksanıza arkadaşlar yani. Köy bayağı karışmış. Titanlar saldırıyor etrafa. Gözünden de ateş ediyor galiba. Oha. Hadi be Titan kameraman, bari sen bizim köyümüzü kurtar. Bakayım hala olmadı. Ne olur sabah olsun. Köyümüz yok oluyor. Aa, kılıçlı asker geliyor. Ölüme niye mavi lazer atıyorsun oğlum? Neyse. Bir garip bağırma sesi geldi. Aa diye. Herhalde yağmacıların sesi olmalı. Bakın yine geliyor etraftan. Aa diye.
Yeter yağmacılar, bırakın bu köyü. Gidin başka köylere saldırın. Bakın bizim köyde titanlar falan var. Yenemezsiniz siz bu köyü. Ama bayağı da nüfusu azaldı, asker sayısı. Burada okçular duruyordu normalde. Burada bir okçu kalmış hayatta. Aga be. Ha ha. Ha ha yapıyorlar sadece. Tek yaptıkları şey bu ya. Bakayım. Aa, sabah olabilir artık. Az kaldı sabah olmasına. Yani sabah olduğunda artık videoyu bitireceğiz. Bakalım. Buradaki tarlalar vardı. Köylüler çalışıyordu bu tarlalarda be. Köylüler öldü artık. Bir tek silahlılar kaldı. Evine sığınmış birisi. E tabi o köylüler evlerine saklanır tabi. Zombi öldürün. Deyip deyip şibidi top top top. Bu titanın canı ne kadar kalmış onu da bilmiyorum hiç. Umarım hala çok vardır. Hadi titanlar. İki tane titan kameramansınız siz. İkinizin de astro kolları var. Bak bir yerden bağırma sesleri geliyor. Aa diye. Tam creeper patlayacakken ateş ettiler. Bakayım şöyle, az kalmış yine sabah olmasına. Ayda güzel iniyor. Normalde o pikselli pikselli inmesi Bedrock sürümünde vardı. Java'nınki biraz daha iyiydi. Aa, buradan saldırıya geçmişler. Titan kameraman da bir ezdi onları. Yok etti hepsini. Bir bakalım köyde daha ne kadar savaş var. Zaten Titan savaşı oluyor. Köylü evini koruyor. Bu köylü biraz daha ormanlara kaçmış. Ormanın içine gidiyor köylü. Ben yaşarım tek diyor. Bu köyde ben savaşamam diyor. Uy. Aa, burada iskelet okçu var. Oğlum saldırsana lan. Çıkırt çıkırt.
Vallahi yanlışlıkla birkaç tane köylü koydum. Neyse bir şey olmaz. Birkaç taneden bir şey olmaz. Evet, yavaş yavaş sabah oluyor artık, az kaldı. Yani. Aga be. Köy yok oluyor be. Köyün nüfusu bayağı azalmış ha. Çok az yaşayan köylü var etrafta. Videoda neredeyse 10 dakika oldu yani. Köylü hadi ateş et. Aha yağmacılar geliyor vallahi, gördüler. İşiniz bitti köylüler vallahi. Yapmamalıydınız bunu hiç. Allah. Şimdi tuvaletler de bastı köyü. Titanlar öldü galiba. Ölmemiş tamam. Creeper'a da saldırıyor bunlar. Tuvaletler de herkese saldırıyor böyle. Aa, boom diyecektim. Bumlatmadı kendisini. Vallahi sabah oluyor yavaş yavaş. Böyle beklesem sıkıcı olur video. Bak burada da bak gizleniyorlar köylüler. Bu kötü köylüler. Bu pillager'lar, pillager'lar. Baksanıza oğlum, ortalık karıştı bayağı. Sabah oluyor artık. Kurtuluş vakti olacak. Oo, adam uzaya uçtu kardeşim. Aha düştü. Köylüler iyice zombiye dönüştüler. Yapıyor küçük zombi. Kasap zombi mi lan o? Kasapçı zombiler bile yok. Ay var ya. Hadi be, sabah oluyor, kurtulduk. Hadi ya, son bir iki dakika falan vardır kurtuluş artık köyün. Bebek zombiler var. Oğlum bebek zombiler niye bize saldırıyorsunuz ya? Allah! Cadı uçtu havaya. Şibidi W deyip deyip şibidi dop dop dop.
Aha. GBDWD'ler var. Dip dip şibidi dip dip. Sabah oluyor artık. Güneş her an çıkabilir. Köy hızlıca akşamdan kurtulsun da iyi olsun köy. Köyde bir mutlu olsun ya bir kere. Hadi kurtuluyoruz. Sabah oluyor. Hadi bitti sayılır. Artık aya bakacağım bundan sonra. Hadi. Hadi sabah oluyor. Artık güneş her an çıkabilir. Ve artık güneş çıkıyor. Kurtulduk. Kuşum da ötüyor. Evet artık iniyor ay. Bizim kuş bile ötüyor ya sabah olunca. Oh dedi kuş da bildiğin. Evet artık daha zombiler suya kaçıyorlar yavaş yavaş. Çünkü güneş onları yakacak. Evet arkadaşlar, yani köy bir geceliğine dayanabiliyormuş bu kadar şeye karşı bile. Bunu da öğrenmiş olduk. Her zaman gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.